Kim demiş Kıbrıscık'ta deniz yok diye? Şu anda Kıbrıscık'ın denizindeyiz. Ve arkadaşlar ilkel yöntemlerle sal yapma peşinde.
O kanyon geçilecek.
Karşıyı geçemediler kanyonu. Kıbrıscık'ın denizinde tekneyle karşıyı geçecekler. <laughs>
Allah'tan şöyle bir şey varmış. Sonra biraz artık biraz daha kısa kes. Bunlar şey. Ver kısa bir şey.
Bir de kürek lazım size şimdi.
Bunu artık yaparız. Şeyin içine yatar yaparız.
He? Çok şiddetli çalışma var şu anda. Mucitlerle macitler bir arada.
Sedat biraz açmışsın sen. He? Biraz aralıklı olsa iyi olur diye düşünüyorum. Ha, tamam, tamam, fark etmez. Şimdi şunu biraz kıralım abi.
İkiye böl ikiye.
Şunu biraz şöyle aralıklı olsun. Heh. Yok ya da şöyle. Hadi. Evet. Biraz daha kısa kısa parçala. Yesin.
Bu kanyon geçilecek arkadaşlar.
Başka yolu yok de.
Başka yolu yok.
Şu yöntemi mi yapsak yani?
Yok, onu en son yeşillerle
Kıbrıscık'ın denizindeyiz be. Kim demiş Kıbrıscık'ta deniz yok diye.
Şimdi bunları bir baştan bir sondan tutturalım.
Başka gerek yok.
Masmavi gökyüzü.
Sonra ara
Yemyeşil meşeler.
İlk dediğimizde şunu yapalım.
Ve berrak su. Hurralı bir çalışma. Şunu da kafaya koyun. Kalın şeyi. Kalını da yerleştir kafaya.
Değil mi?
Şu.
Sedat seni kıskanırlar. Senin adamın adı neydi? Serdar mı? He?
Serdar Kılıç mı?
Serdar Kılıç kıskanır seni kesin.
Tanışmışlığımız var.
Tanıştı yani.
Aha.
Senden mi öğrendi işi?
O
Bu yöntemi denememiştir o da.
da bizden öğrendi ya.
<laughs> He?
O da bizden öğrendi.
Denedin bu yöntemi o.
Bir videosunda yaptı sanki.
Bilme.
Tam emin değilim ama. Ben
Alttan koysana sen onu. Niye alttan geçiyor? Komple alttan sok.
esas belgirisi öğrettik biz.
He?
Belgiris. Abi ben dedi şunu bir düzeltiversene Cemalettin abi.
O arka takıldı arka taraf.
Ben dedi bir video çekeceğim dedi ya şeyde.
Bak.
Doğayla yaşam bilmem ne. Onu bir şunun arasına sokmayı düşünüyorum ya.
Ya şu kalın tarafı niye öne getirmiyorsun sen? Ters yapıyorsun.
Hah tamam.
Ben müsaade edeyim.
Şöyle yapalım. Bir şey yapacağım.
Sedat tut. Sedat.
Hah.
Tamam tamam tamam.
Şimdi o da ona geldi.
Harbiden yapacaklar bu adamlar. İnanmaya başladım.
Herhalde yapacağız.
Size inanıyorum. Ama bu tekne yüzer mi onu bilmiyorum. <laughs> Bunun adı ne?
Yeşillik gerek.
Sal mı? Tekne mi?
Gerekirse biraz yeşillik yaparız. Yine de bunu yüzdürürüz.
Neyse sen altına yatarsın, <laughs> sırtlanırsın içine giderken biz yüzüyormuş gibi yaparız. <laughs>
Şunu kıracaktım, bu takılıdır ya.
Dur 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 tamam tamam.
Büyüye bağla büyüye.
Sedat dur.
Şunu.